Üstadım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi üstadım, Amerikan seçimleri bitti, sandıklar kapandı.
Bitmedi.
Şöyle yani oy verme işlemi bitti. Soruyu doğru sorayım. İlerleyen saatlerde devam ederken Daily Mail bir haber patlattı adeta. Dedi ki Putin Parkinson Ocak ayında büyük ihtimalle istifade eder. Yani dikkat çekiciydi bu. Seçim sonuçları üzerine o arada da Trump çıkıp seçimlerle alakalı bir takım şaibeler üzerine açıklama yapmak için televizyon karşısına çıktı ve bir karartmaya uğradı. Yayınlar kesildi. Tam aynı saatlerde Çin bir açıklama yaptı. Biz 5G'yi tartışıyoruz. Dedi ki 6G uydusunun ilk testini yapmak için uyduyu fırlattık. Aynı saatlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tensipleriyle Merkez Bankası Başkanı görevden alındı ve değiştirildi. Amerikan seçimleri ve Türkiye, Rusya, Çin merkezinde bu yaşanan gelişmeler detaylandıracağız. Söz sizde.
Evet, yani üst üste gelen olaylar ve bir yandan da Azerbaycan'da Şuşa'nın alınması ayrı bir gündem oluşturdu. Bunlar son dakika gelişmesi olarak Azerbaycan'da Ermenistan bir Rus helikopterini ateş açtı ve düşürdü bilgileri geliyor.
Evet. Rus helikopterini.
Evet yani tabii ilk bakışta bir yere oturmuyor.
Evet.
Mesela bu Orta Doğu dediğiniz bölgede, İsrail'de, Suudi Arabistan'da, Birleşik Arap Emirliği'nde de bir sessizlik var. Mısır'da bir sessizlik var. Bu yüzyılın projesinin sonu mu? Peki yüzyılın projesi kalkıyorsa yerine konulacak proje hangisi? Avrupa'da da yani kutlamalar yapıldı. Gördüğümüz kadarıyla bir an önce Amerika'daki bu tartışmanın bitmesini istiyorlar. Bu tartışma sürdüğü sürece, gündemde kaldığı sürece ortaya çıkacak olayları kontrol etmek giderek güçleşecek. Dolayısıyla herkes önce bugünün meselesini kontrol edilebilir ölçüye çekmek çabasında. Çünkü yönetemediğiniz kriz sizi vurur. Krizin cini kendini yönetene hizmet eder. Bu süreçte herkes bu kriz cinini nasıl kontrol edeceğini düşünüyor. Trump halbuki bu son açıklamalara kadar daha çok konuşuyordu. Birden golf oynamaya gitti. Ama başka bir haber geliyor. NCI'dan birileri konuşuyor. Yani bu Amerika'daki en büyük elektronik istihbarat. Yani bu WhatsApp yazışmalarımızı, telefonlarımızı dinleyen sistem. Oradan dünyadaki istihbaratın %80'ini oradan topluyorlar.
Bunlar Trump'ın elinde çok güçlü bir takım belgeler ve bilgiler olduğunu ve bunları yargı sürecinde ortaya çıkabileceğini söylüyor. Yani Biden göründüğü gibi birisi değil. Yani demokrat falan değil. Bu adam globalist. Bu adamın Amerikancılığı da yok. Yani Amerika'yı kurtarmak, yüceltmek diye de bir derdi yok. Bunlar devleti ortadan kaldırıp dünyayı tek bir devlet haline getirip kendilerinde devlet üstü bir norm olarak dünya iktidarını ellerinde tutmak istiyorlar ve bu hedefe varmak için de bu kadar nüfus fazla. Yeni Malthusçu kafa. Yani seçim kampanyasına Lady Gaga ile <laughs> final yapan bir adam bu. Ve bu adamın ve yardımcısının, ki yardımcısı çok çok, Kamala'nın kişiliği çok ilginç. Hem Hint, hem Jamaikalı, Latin Amerika, hem Afrikalı. Yani Afrika var, Amerika kıtası var, Asya kıtası var. Biden da beyaz. Düşün, Amerika çok yeni, modern, ultra modern, postmodern bir yönetim örgütleyecek, yaşlı birini getiriyor. Ama hemen arkasında bir kadın, daha genç ve bu başkanlık zenci tabii işte.
Zenci.
Anne Hintli, baba zenci ama Amerikan kültürüyle yetişmiş bir hukukçu. Başında da bir beyaz adam var.
Ve Joe Biden'ın karşısında partilerinin adayıydı.
Evet, yani
Adayıydı biliyorsunuz. Ve Biden lehine çekildi.
tamam. Şimdi bu bir mutabakatı gösteriyor.
Donald Trump'ın karşısında.
Bunların bambaşka bir programı olması gerekiyor. Yani burada asıl oyuncunun biz Biden değil, Kamala olduğunu, Biden'ın burada kayyum olarak, yani çünkü büyük patronlar adına orada makamı temsil eden, nihai imzayı atacak olan o. Demek ki Biden kendisi karar vermeyecek bir şeylere, o uluslararası sistem karar verecek. Bunun o operasyonel boyutu da Kamala'nın üzerinde olacak. Kamala aynı zamanda Amerikan kartını kullanıyor. Birleşik Devletler, Amerikan kıtasını kendi aile köklerinde buluyorsunuz. Bir de Çin değil de Hint var orada. Hindistan kökenli anne tarafından böyle bir kimlik, kişilikle ortaya çıkıyorlar. Bu bugünden yarına çözülecek bir hadise değil. Bana kalırsa bu seneye yetmeyecek.
Seçim sonuçlarının netleşmesi mi?
Bir seçim Çünkü yargıya gidecek.
Yani pazartesi evet.
Trump burada yargıya bir takım belgeler taşıyacak. Ama bu süreçte tabii Amerikan seçimleri sonuçlanmadan Amerikancı ülkelerin ya da kendi ülkelerinde Amerikan lobisinin çok güçlü olduğu ülkeler de pozisyon alamayacaklar. Yani şimdi Avrupa falan hemen kutlamaları yapıyor. Kılıçdaroğlu da kutlamaları yapıyor ama kendinden emin olamaz. Ne olacak? Yani hemen sazan gibi atlamanın bir anlamı yok. Ama ben buradayım diye, çünkü sizden bahsediyor. AK Parti'ye karşı, Erdoğan'a karşı bölgedeki muhalif güçleri ve muhalif siyasi hareketleri destekleme sözü veriyor. Yani bunun içinde Barzani de var, bunun içinde PKK da var, bunun içinde DAEŞ de var. Bunun içinde yani Türkiye'ye karşı olan herkesi ve Türkiye'nin içinde de hangi siyasi hareketler var bu globalistlere yakın? Bir sivil global grup var, işte LGBT de var, CHP var, İYİ Parti var, MHP'nin içinde de unsurlar var, AK Parti'nin içinde de unsurlar var. Ha mesela bu kanat FETÖ'cü kanata yakın değil. FETÖ'cü kanat daha çok FBI ve CIA üzerinde çalışıyor. CIA daha farklı bir proje. NCI mesela çok ilginç bir şekilde Trump'a, Trumpçı değil ama bunlar Amerika'yı gözden çıkartıyor globalistler. Trump, Amerika tamam ne yapacaksanız yapın, Amerika merkezi güç olarak burada bulunmalı noktasında. Demokratlar işte Avrupa'yı da yanımıza alalım, dünyanın değişik yerlerinden belli güçlerle bir şekilde uzlaşalım, bize karşı çıkanların üzerine birlikte maşa varken elimizi ateşe uzatmayalım fikrindeler. Bunun ise dostu yok, ben yeterim dünyaya. Benimle beraber olan zengin olur, bana karşı çıkan da yoksullaşır ve birbirine düşerler. Yani benim kimseye sen git dememe gerek yok, zaten ben bırakırsam yok olur kafasındalar. Şimdi bütün bunların hepsini bir arada düşündüğümüzde işte Rusya üzerinden yapılan yorumlara bakarsanız o hastalık meselesi sadece Rusya'ya yönelik bir şey değil. Türkiye'de de başka ülkelerde de bir takım liderler en popüler hastalık olarak koronadan gidebilirler. Korona olmuyorsa başka bir şekilde de olabilir. Bir suikast da olabilir. Bir kaza da olabilir. Çünkü artık o Türkiye'de de mesela elektronik otomobiller var. Her şeyleri elektronik, direksiyonu da bırakıyorsunuz. Yukarıdan bunları kontrol edebilirsiniz artık alçak irtifa uydularıyla. Sizin arabanız katiliniz olabilir. Ve trafik de gelip burada teknik bir raporla kaza raporu tutabilir.
Ve bizim zenginlerimiz de, politikacılarımız da son derece lüks elektronik araçlara biniyorlar. Sizi o arabanın içine hapsedebilirler. Kapılar açılmaz. Tayyip Bey de çok daha önceden böyle bir kriz anında kapılar açılmamıştı. Balyozla kırılmıştı camı. Neyse ki camı sahte yapmışlar, kırılmaz cam. <laughs> O da başka bir suikast planının parçası olabilirdi. Tabii o zaman FETÖ vardı. Ama şimdi çok daha ileri teknikler kullanılıyor. Onun için benim yazılarımda biz celladımızı seçiyoruz. Amerika, daha doğrusu Amerika'daki seçmen ülkesini yönetecek adamın değil, dünyanın yeni celladını, yeni jandarmasını seçiyor. Böyle bir tanımlama yapmaya çalışmıştım.
Demiştiniz evet.
Çünkü bunlar o uluslararası sistem üzerinden doları yükseltir, indirir. Gerçeği görmeden bizim sloganlarla bunlara karşı çıkmamız mümkün değil. Gerçeği görmek de yetmiyor. Dünyadaki, onu daha önce de konuştuk. Müslümanlarla ittihat yapabilecek miyiz? Müslümanlar ne kadar Müslüman? Onlara ne kadar güvenebilirsiniz? Suudi Arabistan'ın ne olduğunu haçları sonradan düştü yani. Birleşik Arap Emirliği'ne, Sisi'ye, Bahreyn'e, Sudan'a ne kadar güvenebilirsiniz? Hani orada adayı imar ediyorduk yeniden. İşler bir anda karıştı. Demek ki bu tek başına tırnak içinde Müslüman kardeşliğiyle, çünkü Müslüman kardeş dediğinin kimin tetikçisi olduğu belli olmayabiliyor. Yeryüzündeki bütün erdemli insanlar ve mazlumlarla da birlik olmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz de Mekke'de böyle yapmıştı. Daha Müslümanlık parmak sayılarıyla hesap edilirken etraflarında ki hicrete giderken bile bir müşriğin kılavuzluğu söz konusu olmuştu. Üçüncü kademede de bize düşman, bize demeyeyim, başkalarının temel haklarına yönelik açık ve yakın bir tehdit oluşturmayan herkesle nimet ve külfet dengesine dayalı itilaflar gerçekleştirmemiz gerek. Bu da el emin olmakla mümkün. Biz kendi içimizdeki davaları çözememişken hala böyle bir güven veremezsiniz. O zaman günübirlik siyasetlerle vakit kaybederiz. Halbuki insanlığın vakit kaybedecek zamanı kalmadı. Gerçekten dünya çok kritik bir eşikte. Bizim gözümüzün önünde böyle Covid kibriti gözümüze çok yaklaştırır gibi yaklaştırınca arkasında bir dünyayı kaybediyoruz.
Amerikan seçimlerindeki bu sonuç mazlum milletlerin kurtuluşu için en iyi sonuçtu.
Bu sonuç.
Bu sonuç en iyi sonuçtu. Trump Amerika merkez olacak. Güç bende, masaya tekmeyi vururum, yumruğu indiririm. Benim dediğim gibi olacak diyordu.
Tamam.
Bütün söylemi bunun üzerindeydi. Meydan okuyor, kabadayılık yapıyor, el koyuyordu. Onun kim olduğunu ve ne yapmak istediğini biliyorduk. Demokratlar eski emperyal düzeni, insan hakları, hukuk devleti gibi bizi kandıracak bir takım sloganların arkasında sömürü çarkını sürdürüyordu. Globalistler ise final yapmak istiyor. Her şeyi Great Reset'le yeniden başlatmak istiyor. Şimdi demokrat görünümlü
Globalist.
globalistlerle ulusalcılar çatışıyorlar. İkisi birbiriyle uğraşırken bize bir zaman kazandırıyor bu durum. Yoksa bunlardan birine ötekini tercih etme, gayeleri farklı değil. Bizi aynı yere götürmek istiyorlar ama birileri liderlik, yöntem ve nihai sonuçları itibariyle kimlerle beraber kimlere karşı hareket etmek konusunda kendi aralarında anlaşamıyorlar. Yoksa yani Trump gelse o da dünya nüfusu fazla. Çin'le Hindistan birbirine atom bombası atsın. Suudi Arabistan'la İran'da füze savaşı çıksın. Ama Amerika lider olsun diyordu. Globalistler böyle bir lider ülke değil. Lider biziz diyor. Yani onların devlete ihtiyacı yok, bankalara ihtiyacı yok. Banka dediğin ne diyor? Senin depon benim bir günlük ciromu taşıyamaz.
Yani.
Yani Bezos'un geliriyle ilgili dün bir makale vardı. Diyor ki Hazreti İsa zamanında doğan biri her gün 100 bin dolar kazansaydı ve hala yaşıyor olsaydı Bezos kadar serveti olmazdı. Kim bu adam? Ne zaman ortaya çıktı? İşte bu düzenin devamı bu.
Amazon.
Evet, Amazon bugünkü düzenin ortaya çıkarttığı bir adam.
Yani Amazon dediğinizde 20 yıllık tırnak içinde bir şirket.
Evet, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bunu değiştirdiğinizde de bir şey değişmeyecek. Daha öncesi de bunun işte sömürge döneminde büyük cinayetler, katliamlar gerçekleşmişti. Şimdi bunlar birbirleriyle çatışırken Amerikan başkanı bile şu anda imza atamayacak.
Hı hı.
Yani oraya oturamayacak, mahkemenin bitmesini bekleyecekler. Bu Aralık ayını bir defa geçiyoruz.
Yani yılbaşına kadar o vakit var.
Aralık ayı geçtiği için de dolar operasyonu yapılamayacak. Dolar operasyonu daha önce konuşmuştuk. Bütün dünyayı soyup soğana çevirecekler. Niye bu kadar ölüm gösteriyor? Çin'e fatura edecek bunların hepsine. 2 trilyon dolar da diyor Covid için ben sosyal yardım fonu ayırdım. 2 trilyon dolar da öyle yazacak. Dağıtmadılar o parayı. 1000-2000 dolar dağıtacağız dediler. 700 doları beynine çip taktırana veriyorlar şimdi. Yok öyle ama verdik diyecek. O parayı da Çin'in hesabından düşmeyi planlıyorlar. Demek ki çok tehlikeli, kapsamlı bir senaryoyla karşı karşıyayız. Aralık ayında Fed'in yeni Bretton Woods sözleşmesini güncellemesi, yeni normal döneme geçiş için sanal para ve Money Performance Pass, ekonomi para ve performans pasaportu hayata geçirilemeyecek resmen ama bütün altyapısı hazır. Şu HES'e baksana. Bu da Global Health Pass'tı. Yarın onun üzerine işte aşıyı da yükleyecekler. Çipi de yükleyecek. Çip yapmazsan bileklik takacaklar. O da bir sürü sıkıntı verecek. Bir de sürekli aşı yaptıracaklar. Bir çip taktırayım, kurtulayım diyeceksin zaten. Sizi <laughs> çiple kontrol etmek.
Esenler Dört Yol meydana girmek için HES kartınız olmalı.
Tabii. Bunu biz daha önce konuştuk. Bak dedik, belli binalara giremeyeceksiniz. Belli mahallelere giremeyeceksiniz. Şehirler arası yolculuk yapamayacaksınız. Bunu uygulayan kaymakam da bilmiyor. Bunu uygulayan polis de oynanan oyunun farkında değil. Bunu gündeme getiren Sağlık Bakanlığı yetkilileri de bu oyunun farkında değil. Bana kalırsa bu Maliye Bakanlığı ile ibaret bir mesele değil. Tarım Bakanlığı'nda da söylenenle söylenmeyen arasında uçurumlar var. Tarım Bakanlığı açısından da bu böyle. Eğitim açısından da ya artık beynine çip takıyor. Nesneler arası iletişim kuracağım diyor. Hayvan, insan ve makine arasında bilgi transferi yapacağım. Rüyanı kaydedeceğim diyor. Biz hala okullardan söz ediyoruz. Öğrenme dönemi bitti. Ve diyor ki yeni normal döneme geçiyoruz. Eski normal çöp diyor. Siz neyin eğitimini yapıyorsunuz? Bu kadar para niye? Bu kadar okul, bu kadar öğretmen. Hangi sendika bunu konuşuyor? Hangi üniversitede bunun felsefesi yapılıyor, teolojisi yapılıyor? Ya da fütüristik gelecekte neyle karşılaşacağız diye. Biz <laughs> yani 5 yılda 20 tane alçak irtifa uydusu atacağız, Türkiye çağ atlayacak.
Sanayi Bakanlığı ne yapıyor? 5G'ye hala devam ediyorsunuz. Hala devam ediyorsunuz. 6G'ye geçiyorlar. Bunun dünyada meydana getireceği canlılar ve cansızlar üzerine oksijen atomlarının frekansını değiştiriyorsunuz. Yani cansız nesne üzerinde meydana getirdiğin değişiklik bitki de dahil. Diğer bütün canlı organizmaların geleceğini tehdit ediyor. Hani o su üzerindeki bir takım rezonanslar, fotoğraflar çekiliyordu. Onlar üzerinde suyun bitkiler. Kardeşim bu suyun üzerindeki titreşim değil. Suyun oksijen atomunun, hidrojen atomunun frekansını değiştiriyor. Bizim bilim adamları görmüyor bunu. <laughs> Bunlar ne ya? Bu ne? Onun için bu yeni dönemde önümüzde bugünden bakarsanız 20 burada, 30 orada. Hadi 10 günde Ocak'ta diyelim 60 günü var. Türkiye'nin de bu bir önündeki zaman, dünyanın da. Eğer bu süreci iyi yönetemezsek bu globalist çete, bu yeni Malthusçular ipleri ellerine alacak olurlarsa ki artık humanoidler de hazır, avatarlar da hazır zaten. Bak birden kestiler GPT-3'ün süper zekanın konuşması yok oldu. Daha ilk deneyi yaparken biz bir iki defa konuştuk.
Evet. Sonra gündeme.
Şimdi bütün dünyada yeni yeni Trump'a sansür uygulamadılar mı? Etiketlemediler. Peki hiç konuşan var mı bu yeni checking sistemini? Bütün dünyada örgütlendi. Doğru haber, yanlış haber, yanlış haberin bloke edilmesi. Ve şu anda uygulanıyor. Ben sizin bazı haberlerinizi WhatsApp'tan göndermek istersem bir defa izin veriyor.
Evet.
Yani
Yani birden fazla, yani çok fazla paylaşılmışsa artık diyor ki bunu paylaşamazsınız. Yeni süreç geliyor.
tamam. Yani bazı arkadaşlardan artık çok sık duymaya başladım. Twitter'da mesajlarını retweet edemiyorsunuz.
Bazı hesaplar filtreleniyor. Siz atıyorsunuz tweet'i, ben görmüyorum kendi ana akışta. İlla girip bakmak zorunda kalıyorum.
İki arkadaş oturuyoruz. Ben trend topic mesajlara bakıyorum. O bakıyor. İkimizin menüsü farklı.
Farklıdır.
Hepsini istiyorum. İkisinde de bambaşka. Beni tanıyor ve bana göre benim tepki vermemem gerekenleri belki bana trend topic olarak bana futbolcusunu, şusunu, busunu, magazinini geçiyor.
Gösteriyor.
Ben de ne yapacağım?
Hiç. Yani bir şey yok diyorsunuz.
Ötekine de mesela İslam karşıtı birine de İslami bir şey veriyor. O da onu oradan provoke ediyor.
Biz de bunlar bize vergisini vermeden bize hesabı. Ya kardeşim Allah Allah Üsküdar'ı geçmiş.
Onar milyon ceza yazdık.
Yazdın ne oldu?
Facebook, Twitter, Instagram.
Hadi, hadi. Hadi engelle. Parayı vermiyorlar. Atamayı da yapmadılar. Bunların hepsini tekrar burada checking'ini yapabilmek için zaten yeterli altyapı da yok. Yani öyle hemen gelip kurduk diyecek halleri de yok. Hadi cezayı tahsil etmeye kalk. Türkiye'deki bir takım onların şirket hesaplarından cezayı banka hesaplarına bloka koy. Peki ya sizin de bir mesajınızdan yurt dışınızdaki hesabınıza onlar çok daha kolay koyarlar.
Adamlar Trump'ı bloke ettiler ya.
Tamam.
Trump'ı hem de seçim öncesi ve seçim günü ve sonrası.
Evet.
Yani attığı tweetleri bu doğru bilgiye dayanmamaktadır diye yayınlamadı.
Etiketledi ve sansürledi.
Sansürledi, kararttılar.
Ben bu yasayı çıkartan arkadaşların checking konusunu daha önce duyduklarından emin değilim.
Evet, Türkçe konuşalım.
Yo, sistemin adı checking.
Anladım, biliyorum ama Türkçe anlatalım.
Ha,
Yani diyelim ki bir konu hakkında kamuoyunun önüne bir bilgi geldi. Siz de diyorsunuz Allah Allah bu doğru mu? Türkiye'de bununla alakalı siteler kurdular.
iki tane sistem var.
Özellikle iki site merkezde ve bunlar reklamları da yapıldı, itibar da görüyor. Yani doğru mu bu haber diye giriyorsunuz. O küresel yapı neyi istiyorsa onun cevabını orada biz görüyoruz.
Tabii.
Gerçeği değil, onların istediğini görüyoruz.
Bunlar test aşamasında, ikinci aşamada güvenilir bilgi değil, bloke edilmiştir diye. Yani bir defa yayınlamayacak. Yayın duruyorsa da erişemeyeceksin. Yani Çin'de duruyor yayın.
Benim sitemde duruyor. Habervakti.com haber yaptı ama o linki öldürecek o.
Tamam. Ona erişilemez.
Evet.
Ya da onu komik duruma düşürmek için güvenilir içerik değildir. Ayrıntı için tıkla, tıklayacaksın. Sizin söylediğiniz bir tane, orada üç tane sizin yanlışınızı anlatacak. Güveni, size olan güveni sarsacak. Çünkü burada bilimsel, ne bileyim, bir sürü uzman tarafından onaylanmış bilgileri aktarmış olacak.
Trump'a ne yaptı?
Yani minareyi çalan kılıfını hazırlamış.
Kılıfı aldı.